Dolar neden bazen düşer bazen fırlar? Cevabı bu videoda. Dolar kuru nasıl belirleniyor? Kim ya da ne karar veriyor bu rakama? Hadi gelin bu gizemi birlikte çözelim. Döviz kuru bir ülkenin parasının başka bir ülke para karşısındaki değeridir. Mesela bir Amerikan doları 40 Türk lirası ise dolar kuru 40'tır. Ama bu sayı neden 40? Neden 10 değil ya da neden 50 değil? Serbest piyasa sisteminde döviz kuru arz ve talebe göre belirlenir. Dolara olan talep artarsa fiyatı artar. Eğer piyasada çok fazla dolar varsa ve kimse almak istemiyorsa fiyatı düşer. Mesela turistler Türkiye'ye geliyor ve döviz bozuyor. Ne yapıyor? Doları veriyor, TL alıyor. Doları istemiyor, karşına TL alıyor. Piyasadaki TL azalıyor. Burada TL'nin değeri artıyor, doların değeri düşüyor. Ya da yatırımcılar ülkeden çıkıyor, dolar alıyor. Dolar talebi artıyor, TL değer kaybediyor. Bazı ülkelerde döviz kuru tamamen serbest değildir. Merkez Bankası döviz alım satımı yaparak kura müdahale edebilir. İşte dolar yükselmesin diye piyasaya dolar sürer ya da düşmesin diye piyasadan dolar toplar. Türkiye'deki sistem dalgalı kur rejimi ama Merkez Bankası zaman zaman müdahale eder. Döviz kurunu sadece alım satım değil, birçok başka faktör de etkiler. Mesela enflasyon. Enflasyon yükseldikçe paranın değeri azalacağı için insanlar parasını korumak amaçlı dövize yönelecektir ve kendi TL'ye olan talep azalacağı için değeri düşecektir. Faiz oranları, işte faiz oranı yükseldiğinde insanlar Türk lirasıyla artık daha çok para kazanabileceğine inanacağı için oraya talep artacaktır. Talep arttığı için TL değer kazanacaktır. Ya da tam tersinde faiz oranları düştüğünde artık TL'den çok fazla para kazanamayacağını düşündüğünde TL'den gider başka dövizlere yönelir ve talep azalacağı için de doğal olarak fiyatı düşer. Siyasi belirsizlikler etkiler, dış borç, cari açık, jeopolitik riskler hepsi etkiler. Aslında sonuç tamamında arz talep dengesine dayanıyor. Yani pek çok farklı sebep var ama bunların hepsi en sonunda yine arz talep dengesine dayanarak döviz kurunu belirliyor. ABD Merkez Bankası faiz arttırıyor mesela, dolar güçleniyor. Çünkü orada olacak bir işte daha fazla para kazanacağına inandığı için insanlar dolara talep artacak ve bu yüzden dolar yükselecek mesela. Türkiye'de seçim olduğunu düşünün. Belirsizlikler artıyor. Belirsizlikler artınca insanlar doğal olarak işte Türk lirasından kaçıyor, yine talep azalıyor. Sonuçta tamamı arz talebe bağlı. Bu arada bazı ülkelerde döviz kuru sabittir. Mesela Suudi Arabistan 3.75 Amerikan dolarına sabitlemiştir. Ancak bu da Merkez Bankası'nın sürekli müdahalesini gerektirir. Döviz kuru, ihracat, ithalat, enflasyon, yatırım ve halkın alım gücü üzerine doğrudan etkilidir. O yüzden ekonomide en çok izlenen göstergelerden bir tanesidir. Yani döviz kuru aslında sonuçtur. Ekonomik durum, beklentiler, politikalar birleşince ortaya çıkar. Peki sizce dolar ya da işte euro daha da yükselir mi ya da düşer mi? Yorumlara yazın, üzerine tartışalım. Videoyu faydalı bulsanız beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.